Merhaba arkadaşlar. 2020 Expo Kamp Karavan Fuarı'ndayız. Gipsy Adventure Home olarak araç çadır ve ekipmanları ve kamp malzemeleri olarak bu fuara katıldık. Size fuarı tanıtayım. Yerli ve yabancı olmak üzere bir sürü çekme kamp ve karavan firması katıldı. Özellikle karavanlar çok ağırlıkta. Çekme karavanlar ve moto karavanlar firmalar rağbet göstermiş. Onun haricinde buzdolabı ve ısıtma sistemleri bütün hepsi fuarda. Biz de Gipsy Adventure Home, AKS Remork olarak fuarda ürünlerimizi tanıtıyoruz. Gerçekten çok güzel ve keyifli bir fuar oluyor. Hemen yan standımızda Nasuh Mariki var. İnanılmaz deneyimlerini anlatıyor ve fotoğraflarını sergiliyor. Hem araç üstünde hem de bir römorkun üstünde çok rahat konuşlandırarak kullanabileceğiniz modeller tasarlandı. Bu en son yaptığımız model Relax modelimiz. Pencereleri çok daha büyük, çok daha büyük sineklikler. İçinde çok ferah bir yaşam alanı sunuyor. Aynı zamanda Midnight modelimiz.
Off-road romorkla beraber çok güzel bir uyum içinde. İçeriden pencere kapağını açtığınız takdirde direkt olarak gökyüzünü seyredebiliyorsunuz. Karavan imalat ve karavan kiralama firmalarını görüyorsunuz. Çok ilginç dizaynlar var. Design King özellikle değişik ve keyifli ürünler sunuyor. Umarsan firması fiber çekme karavanlarıyla fuarda. Çok güzel bir romork ahşap ev. Mobile House firmasının ürünü. Evet. Zirve karavanı görüyoruz. Çok güzel ürünlerle fuarda. Hayırlı işler, hayırlı satışlar arkadaşlar. Hayırlı fuarlar hepimize. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Turhan Bey nasılsınız? İyi misiniz? Fuar nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim arkadaşım, sağ ol.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Birazdan yoğunluğu göreceksin.
Evet, görüşmek üzere. Hepimize hayırlı fuarlar. Evet, Hotmobil'in güzel ürünleri. O da fiber bir romork çekme karavan. Burada da tekrar bir çift kabinin arkasına koyabilecek bir yaşam kabini ile fuara katılım sağladı. Eltesan firması aynı zamanda Avrupa Eribak firması.
Tiny House gerçekten pardon, Mobile House gerçekten çok keyifli, çok güzel bir ürün sergiliyor. Evinizi doğaya taşıyor arkadaşlar.